For a map. Oasis mi Nepal mi? İkisinden de çok hoşlanmam. O yüzden Throne of Anubis'i daha çok seveceğim. Ta ilk videolarda bahsettiğim map Temple of Anubis'ti sanırım. Temple of Anubis. Gerçekten çok zor bir map'ti. Atak için çok zordu. Defense için kolaydı. Çünkü belli başlı giriş yerleri vardı. Ve onların dışında başka yerden giremiyordunuz. Ama ben severdim. Ya en azından training'de bu map'leri barındırabilirler yani. Training'den niye kaldırıyorsunuz ki? Training'e sadece kötü olanlar oynamıyor. <laughs> Training'i keyif için oynayanlar da oynuyor. Aa, Nepal mi? Nepal'de Mercy deneyelim. Yani bence biraz patates oluruz ama. <sighs> Oo, bu map'te hem de. Bence hiç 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 Mercy'ye girip sinirimizi bozmayalım. Direkt Moria ile girelim. Hani daha açık bir map olsaydı yine denerdim şansım. Bu arada son dönemde çok fazla Moria oynuyorum. Bu çok hoşuma giden bir durum değil. Çünkü Mercy'yi seviyorum ama Mercy'yi çok çabuk harcıyorlar.
3, 2, 1. Round 1.
Şu Moria'nın shift'iyle gidip, tabii siz FPS drop olduğu için göremiyorsunuz. Sonda zıplamayı çok seviyorum. <laughs> Bakayım şuradan yapabilecek miyim? Deneyeyim bir daha. Bu yok. Ben göremiyorum ki. O yaşıyorum. İyi bari. Buradayım. Yok, heal'im yok, heal'im yok. Damage yapamadığım için heal'im yok. Çok dağınık oynadıkları için böyle oldu. Bir kısım üste gitti. Bir kısım Winston en önden gitti. Ben damage yapamadığım için heal'imi ayarlayamadım. Diğer healer 328 heal yapmış.
Ay ne olur healer'ı da heal'lemeyeyim ya. Ya bakın zaten ilk durumlarda hep healer'ı heal'lerim ama bunu da yapmayayım yani şu durumdayken. Healer kendi başının çaresine bakması gerekiyor ya. Ben hiç heal istediğimi hatırlamıyorum healer oynarken. Sana diyorum Zenyatta. Sana diyorum. Bak ya. Pushluyorlar. Böyle var ya, öğretmen gibi de grup falan olun demek istemiyorum ama yani. Okay. What am I going to do with this information?
Minor perk unlocked.
Eğer Ay bunu niye yaptım ki? İyi olmuş. Oo. Yalnız arkadan biri girdiği an bittik ha. Ay sağ ol, Zenyatta heal verdi. Allah razı olsun. Göremiyorum da biraz FPS drop'um var. Biraz.
Recharging. Enemy in sight. First round.
Hızlıydı. Winston'a bak.
Score 1-0.
Karşı takımın bir healer'ı 2000 heal yapmış. Öbürü 3428. Neyse bizimkisi yine eşit gidiyor. En azından damage yapıyor. Benim damage'im healer'da hiçbir zaman, ya bence zaten heal'ı geçmemeli de. Oh! Ay öbür takımdan çıktı healer. Üf, kim gelecek olan belki daha iyi bir healer olacak. Hoş değil. <laughs>
4.
Yani karşı takımdan birisi çıktığı zaman ben mutlu olmuyorum. Özellikle yeniyorsak.
Capture.
Ama yenmiyorsak
Don't go easy.
Bastion çok keyifli. Ya bu FPS drop üf, yeter ha. Oo, Symmetra. Harika. Eskiden Bastion ölümsüzdü biliyor musunuz? Okey.
Ya. Oo. Yani her oyun nickname'imi group up yapacağım. Her oyun. Ve var ya, benden başka da healer'lardan başka group up diyeni de ben pek görmedim yani bu arada. Çünkü zor oluyor. On my way. On my way yani. Öldük. Öldük canım senin yüzünden. Çılgınlar gibi pushluyorsun çünkü. Oyunu alır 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 da ben niye öyle öyle oynuyorum yani? Ha tamam. İyi oldu bu. <gasps> Oyunum. Torbjörn mü? Böyle kaotik maplerde kesinlikle Junkrat alınması lazım. Junkrat'te random at. Ne oldu sana böyle? O 3000'e 7000 kalmış. Gir. Kimse yok. Teşekkürler. Neyse, en azından Torbjörn almış. İlk oyunlarda zaten FPS drop'um oluyor ama. Oo, oo. Gitti tank. Oyunlarda yapabileceğiniz en iyi şey bir an önce perklerinizi almanız. Gerçekten. Perkler... Ben şurada takılayım diyeceğim de. Ayak sesi duydum orada. Geri gel, geri gel ya.
Heal yok canım. Heal yok. Çok sevdiğin şeye söyle. Bu ne ya? Zenyatta'ya seni heal'lesin. Seninle pushlayan. Neyse. Neyse, alnımın akıyla da bir healer olarak bu oyunu noktaladım çok şükür. Çünkü iki takımda da en yüksek heal bana ait. Teşekkür ederim. Bastion'a vereceğim. Bir de karşı takımdan Moria'ya üzüldüm biraz. Moria'ya vereceğim. Gerçi bu bizim takım diyor ama çok yani biraz bala kazandık gibi geliyor bana. Çok pushladılar. Neyse, önemli olan kazanmaksa kazandık. <laughs> Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.